Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir programa başlamış bulunmaktayım. Altın Nasihatler isimli bu programda sizlere kıymetli eserlerden derlemiş olduğum altın nasihatleri paylaşacağım. Bu programda sizlere Besmele'nin önemini anlatacağım. İyi işlere besmele ile başlamalıdır. Levh-i Mahfuz'da ilk yazılan besmeledir. Adem Aleyhisselam'a ilk gelen besmeledir.
Müminler besmele yardımı ile sırattan geçerler.
Cennet davetiyesinin imzası besmeledir. Besmele'nin manası her var olana onu yaratmakla ve varlıkta durdurmakla, yok olmaktan korumakla iyilik etmiş olan Allahü Teala'nın yardımı ile bu işi yapabiliyorum. Alemler onun merhameti ile rızık buldu. Günah işleyenler onun rahmetiyle cehennemden kurtuldu demektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, besmele ile başlamayan her mühim iş noksan kalır. Yazarken besmele çekenin haceti kolay yerine gelir. Allahü Teala da razı olur. Eve girerken şeytan da sizinle birlikte girmeye çalışır. Fakat girerken besmele çekilince şeytan bu eve girmeme imkan yok diyerek döner. Allahü Teala işini besmele ile başlayanı affeder. Hoca çocuğa besmele okur. Çocuk da söyleyince Allahü Teala çocuğun ve anasının ve babasının ve hocasının cehenneme girmemesi için senet yazdırır. Abdullah İbni Abbas diyor ki, Resulullah Efendimiz buyurdu ki, Kur'an-ı Kerim'e saygı göstermek Eûzü okuyarak başlamakla olur ve Kur'an-ı Kerim'in anahtarı besmeledir. Eûzü okumak, Eûzü billahi mineşşeytanirracim demektir. Besmele okumak, Bismillahirrahmanirrahim demektir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.